Gençler selam, ben Deremas. Bugün yeni gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Saat şu an gecenin ikisi ve çok sesli konuşamıyorum. Bundan dolayı kusura bakmayın lütfen. Hemen videoya geçelim. Çok hızlı bir şekilde her şeyi açıklayacağım. Gelenler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bazı şeyleri ben de bilmiyorum çünkü yaklaşık 20 dakika önce falan güncelleme geldi ve ben hemen sizler için video karşısına geçtim. Gelen ufak tefek özelliklerin hepsini açıklamaya çalışacağım. Majörümüz geldi ve şu anda alıma hazır, direkt alabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi rozeti bu şekilde ve bilet ekranı bu şekilde. Onun haricinde çok güzel olan ve çok CSGO, CS2'ye katacağı çok değişik, nasıl söylenir bilmiyorum ama CS2'ye katacakları çok değişik olan bir kiralama sistemi getirildi. Önceki CSGO'da bulunan bütün kasalardan bile artık silah kiralayabiliyorsunuz. Böyle bir şey var. Artık bu pazar olarak nasıl etkilenir bilmiyorum ama böyle bir şey getirildi. Bunun haricinde tren haritasında tabii ki her zaman şu anda olması gerektiği gibi haritadaki çeşitli boşluklar düzeltildi. Çarpışma sadakati yükseltmeleri, işte çarpışma yerlerindeki şeyleri yükselttiler. Çarpışma bariyerlerini aslında bir tık daha yükselttiler. B trendeki karşılıksız bir rekabet vardı ve bunun için oraya bir parça gibi bir şey eklediler sanırım. Tam bir fikrim yok. Bunun haricinde Movement Input ayarı eklendi. Bu da gerçekten güzel. Şimdi oyun içine geçeceğiz ve gerçekten olan şeyleri gözümüzle göreceğiz. Hemen oyun içine geçiyorum. Evet gençler, şimdi oyun içine geldik. Direkt ana ekrandan ben de sizle birlikte incelemeye başlıyorum. Gerçekten herhangi bir bilgim, herhangi bir şeyim yok. Sizle beraber ben de geldim bakıyorum. Öncelikle biletimizin fiyatı şu anda yani TL'ye göre baktığınızda 400 lira civarında. Bu da şu an 17 euro ne kadar ediyor hemen bakacağım. Kusura bakmayın, ben de euro olarak kayıtlı çünkü Türkiye'de yaşamıyorum. Bundan dolayı yani euro olarak kullanıyorum hesabı. Hemen bakıyorum. 3 jeton almak isterseniz de 650 lira civarına denk geliyor şu anda. Kapsüllerimiz var. Kapsüllerimizi ufak tefek stickerlarını inceleyeceğim hemen. Gördüğünüz gibi stickerlar bu şekilde, bayağı güzel stickerlar var. Hemen bu ufaktan bakalım. Bunları geçiyorum. Bunlar çok işe yaramaz. Glitter'ları da geçeceğim yavaş yavaş. Ama tasarımlar önceki senelere göre gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Tasarımlar gerçekten çok güzel. Buradan bu gerçekten benim çok hoşuma gidenlerden, kullanılabilecek olarak söylüyorum. Buradan direkt Legend Stickers'a bakmıştık. Challenger stickerlarına bakıyorum. Challengers stickerlarına bakıyorum şu anda da. Buradan direkt geri gideceğim. Ya çok güzel ya. Gerçekten çok güzel stickerlar bulunmakta. Big'in özellikle gördüğünüz gibi çok güzel bir sticker var. Bunların fiyatları 1 euro civarlarında, yani 30-40 lira civarlarında geçiyor. Buradan tahminlerimizi yapıyoruz. Eski sistemle aynı bence. Eski sistemle zaten aynı. Yeni olarak bir kitimiz var sanırım. Evet. Yeni olarak bu kiti getirmişler. %1 milyon teliflidir. O yüzden şu anlık geçiyorum. Bu şekilde yeni update'imiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ufak tefek açıklamalar bunlardı. Tekrardan teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.